İyi misin? Nereye götüreyim seni?
Nere olursa.
Elini son defa yanağıma koy. İstemiyorsan giderim, giderim. Serin bir sonbahar akşamında söz, ismini unutur silerim, silerim.
İyi misin? Nereye götüreyim seni?
Nere olursa.
Elini son defa yanağıma koy. İstemiyorsan giderim, giderim. Serin bir sonbahar akşamında söz, ismini unutur silerim, silerim. Tuttuğun kalem olsa yüreğinin elleri, bir defa daha yazsa bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Eğer bir masal perisi girerse rüyalarına, öldü dersin gül güzeli, tılsımını kaybetti. Eğer bir masal perisi girerse rüyalarına, öldü dersin gül güzeli, tılsımını kaybetti. Uğruna döktüğüm gözyaşları için yağmurdan özür dilerim, dilerim. Kuruttum kızıl gülleri alıp senin için senden geçerim, geçerim. Tuttuğun kalem olsa yüreğinin elleri, bir defa daha yazsa bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Evet, evet. Yarınki toplantıda ben de olacağım. Bizzat ben yapacağım sunumu. Tamam, siz ona göre hazırlayın işte. Görüşürüz.
Ali Bey.
Efendim? Tanışıyor muyuz?
Hayır ama tanışacağız.
Daha iyi misin Çınar? Geçecek hepsi, merak etme. Ben hep yanında olacağım senin. Söz veriyorum.
Kimsiniz siz? Kimsiniz? Kimle gör... Sana ne kardeşim? Bırak beni. Beyler yapmayın.
Beyler durun, ne yapıyorsunuz?
Beyler.
Alın. Boşaltın burayı. Boşaltın. O kadın evli. Bundan sonra ondan uzak duracaksın. O kadar. Ben diyeceğimi dedim. Bundan sonra bildiğini okursan Ali Bey, başka şekilde konuşacağız. Bırak.
Toprak, hoş geldin.
Abla.
Nasılsın canım? Bizimkileri sevdin mi? Aslı nasıl? Sağlığı falan yerinde değil mi ha? Ne oldu? Ne bu hali?
Bitti abla.
Yavrum.
Her şey iki dakika içinde oldu bitti. Hakim kararımızı sordu. Sonra da bitti öylece. Mahkemeye girerken her şeyimdi. Çıktığımda hiçbir şeyim oldu. Ömrümün sonuna kadar yanında olmak istediğim adamla öylece ayrıldı yollarım. Hakim boşandınız dedi. Öylece bitti her şey. Bitti.
Daha gidecek miyiz böyle Çınar? Çınar istersen geri dönelim ha. Çünkü yeterince uzaklaştık İstanbul'dan.
Sür Yeşim. Sadece sür.
Hepsi geçecek. Zaman bu yarayı da saracak, emin ol.
Koca dünyada tek başıma kaldım. Kimsem yok, hiçbir şeyim.
Aa Toprak, o nasıl söz ya? Olur mu canım, bebeğin var ya. Sen ona tutunacaksın, o da sana tutunacak. Gücü dermanı birbirinizde bulacaksınız. Toprak. Herkes geçer gider. Her giden unutulur zamanla. İnsanın bir tek evladıdır yanına kalan. Belki uzağında yaşar ama o senin gecendedir, gündüzündedir. Bilirsin sen de onun yüreğindesindir. Olanı biteni bir tarafa bırak. İçindeki can için dört elle sarıl hayata. Artık çok güçlü olma zamanı.
Keşke ben senin kadar güçlü olabilsem.
Tatlım, emin ol sen benden daha güçlüsün. Bebeğine sahip çıkmak için nelere katlandın sen burada bir düşünsene. Bunu becerirsin sen, ben eminim, biliyorum, inanıyorum. Ben sana bunları laf olsun diye söylemedim. Tamam, hayat kolay değil. Dümdüz yolunda giderken bir sille vurur, dünya şaşar. Tam düşüp kalkamam dediğin yerde küçücük bir dal uzatır sana. Bir umut o dala sarılırsın. Gücün olur, soluğun olur. Sen gözün gibi bakarsın ona. Sonra o dal büyür. Ağaç olur. Çiçek çiçek, meyve olur. Sonra o dala tutunup ayaklanırsın tekrar. Yeniden. İşte o bebek de senin dalın dayanağın. Bana bak. Şimdi vazifen onu büyütmek. Tamam mı? Tamam.
Çınar bir yerden dönelim. Yoksa açlıktan öleceğim ben. Bir yerlerde durup bir şeyler yiyelim hadi.
Şurada ileride bir yerde oturup yeriz, bir şeyler vardır.
Al bakalım.
Anne bu ne ya? Amma cimrisin sen de ha.
Aa Kerem, verdiğin para hiç de az değil.
Ha, bin lira daha versen.
Hayatım, onunla idare et lütfen. Biliyorsun durumları.
Peki peki.
Zümrüt Hanım burada mı?
<laughs>
Zümrüt Hanım. Ali Bey geldi.
Aa.
Ali Bey, bu ne sürpriz?
Zümrüt Hanım merhaba. Kerem merhaba.
Hoş geldiniz.
Aa, buyurun oturun lütfen.
Hayır oturmayacağım. Eğer mümkünse yalnız konuşabilir miyiz? Konu biraz hassas.
Aa, tabii Keremciğim.
Ben odamdayım.
Ne oldu size? Hiç iyi görünmüyorsunuz.
Zaten hiç iyi değilim Zümrüt Hanım.
A- anladım da bana neden böyle gerginsiniz?
Evli olduğunuzu söylediler bana. Doğru mu değil mi sizden duymak istedim.
Hoş geldiniz efendim. Sizi şöyle alayım.
O kadar acıktım ki resmen gözümün önünden bir sürü balıklar, salatalar falan geçiyor. Sen acıktın mı?
Ne arzu edersiniz?
Ben kocaman bir balık istiyorum. Yanına da bol yeşillikli bir salata.
Çok güzel levreğimiz var. İsterseniz domatesli, biberli yaptırabilirim.
Süper, tamam. Benimki levrek olsun.
Siz ne alırdınız?
Sen ne yersin Çınar?
Ben bir şey almayacağım. Sen bana içki getir.
Peki efendim.
Siz yine de beyefendiye bir şeyler hazırlatın. Ortaya da meze falan getirin.
Peki efendim. Sağ olun.
İçmek için biraz erken değil mi Çınar?
Her şey için çok geç artık Yeşim.